Ve şimdi çok önemli bir ismi ağırlayacağız. Biliyorsunuz ihracat bir ülkenin gerçekten de can damarı ve o alanda ülkemizin en önemli isimlerinden biri şimdi bizlerle. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Sayın İsmail Gülle'yi konuşmalarını yapmak üzere sahnemize davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyorum. Sayın Bakan Yardımcım, bugün ev sahibimiz Pınar Başkanım, çok değerli Şenol Başkanım, çok kıymetli İbrahim Başkanım, kıymetli katılımcılar, kıymetli girişimciler, sizleri Türkiye İhracatçılar Meclisi ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Çok kıymetli başkanlarımın konuşmaları, ilham veren konuşmaları, vizyoner bakışları ve bu görevi yerine getirirken vermiş oldukları mücadele için de kendilerine özellikle teşekkür ediyorum. Bugün biz TİM'de değiliz. Büyük bir, güzel bir tesadüf. Biz de bir etkinliğimizi gerçekleştirmek üzere Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak bir otelde, salonda inovasyon haftası ile ilgili hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ne mutlu, ne güzel bir tesadüf ki ikisine de birlikte katılma imkanı buluyoruz. Evet, uzun zamandır tabii bu ailenin içerisinde olup bu camiayla birlikte görev yapınca bu tür güzel şeylere şahit olmak, onların bu kadar büyümesi, gelişmesi ve bu kadar ülkeye faydalı hale geldiğini görmek bizler için son derece memnuniyet verici. İlkine de katılmıştık. Bugün aradan çok uzun zaman geçmiş. Artık 12.sini gerçekleştiriyoruz. Geçen yıl ilki gerçekleştirilen Pınar Başkanımın organize ettiği programa da katılmıştık. Oradaki girişimcilerimize Sayın Bakanlarımızla birlikte ödüller vermiştik. Bugün de konseptin getirdiği, günün konjonktürünün getirdiği dijital ortamda katılıyoruz. Çok isterdik sizlerle beraber olmayı, sizlerle aynı sahnede konuşmaları yapmayı, bütün arkadaşlarımızın heyecanlarını, mutluluklarını, azimlerini, isteklerini hissetmeyi ama bugün şartlar böyle. Bu şartları değerlendirerek gideceğiz. Bu uzun zamandır bu sektörün içerisindeyiz. Görüyoruz ve biliyoruz ki bu ülkenin en önemli değeri artık inovasyon bakışı, inovasyon ve girişimcilik de geldiğimiz noktalar.
Bu nedenle bu girişimi başlatan başkanıma, devam ettiren, geliştiren Pınar Başkanıma da hasreten teşekkür ediyorum. Projede paydaş olan Şenol Başkanımıza, bütün bu TL sadece Bursa'ya değil, Türkiye'nin her tarafından gelen bu proje ve girişimcilikle ilgili inovasyon fikirlerinin buluştuğu bu atmosferin verimliliği, etkisi, inanıyorum ki bizim bugün mutlulukla ifade ettiğimiz, coşkuyla açıkladığımız ihracat rakamlarımızın içerisinde 10 yılda kim bilir kaç tane sanayicimizi, kaç tane arkadaşımızı bu ekosistemin içerisine kattık. Onların fikirleri sermaye ile buluştu ve bugün ülkemize faydalı, ülkemiz için ihracatımıza katkı veren, insanımıza iş veren, büyüyen bir ekosistem haline geldi. Zaten bu işlerin amacı da bu. Bu nedenle tabii ki bu emeklerin bu kadar büyümüş olmasını, serpilmiş olmasını görmek de bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor. Son derece gurur verici bir atmosfer. İnşallah bugün ödül alan bütün arkadaşlarımız hepsi aslında bir başarı kazanmış olacaklar ama biz sembolik içerisinden burada ödül vereceklerimiz olacak ama herkes aslında projeyle buraya başvuran herkesin kazandığı şu. Çünkü bir şey düşünmüş ve ben burada bunu şununla yapabilirim, bu şekilde yapabilirim diye bir işle bütünleşmiş olan herkes zaten normal olarak bu ekosistemin içerisine girmiş demektir. O nedenle biz tekstil sektörünün ülkemize verdiklerini gayet iyi biliyoruz. Bizler de onun bir parçasıyız. Ve tekstil sektörümüzün 2020 senesinde gerçekten çok önemli rakamlara ulaşması, pandemiye rağmen kendini toparlaması, biraz önce Şenol Başkanım her şeye rağmen ihracatımızı %5 büyütüyoruz demesi son derece anlamlı. Tekstil sektörümüzde özellikle son aylardaki ihracat performansları son derece anlamlı. İhracatın bizim için en değerli şey ve hep bunu da iddia ettiğimiz en önemli konu, biz bu bizim katma değerli üretim. Bizim bu anlattıklarımızın hepsinin sonu katma değerli, birim fiyatı yüksek olan ürünler üretip ülkemizin ihracat değerini yükseltmek burada. O nedenle bizim tekstil sektörümüz ülke ihracatımızın çok üstünde. Bursa'da özellikle de tabii Bursa'da da tekstil sektörünün de üzerinde olduğunu ifade edebiliriz. O nedenle bu sisteme verilen emek, buraya harcanan hiçbir şey boşa değil. Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak da biz bu İnovasyon Ligi İnovatim, TİMTEP girişim evleri etkinliklerimizle zaten bu sistemin içerisinde pek çok girişimcimize şey yapıyoruz, imkan sağlıyoruz. TİMTEP girişim evlerimizde girişimcilerimizin ihracatı 100 milyon dolara yaklaştı. Milyarları aşan cirolara ulaştılar. Onların çalıştırdığı insanlar binlerce insan oldu. Her sene bu de bu ekosisteme katılıyor. Bugün girişimcilerimizin TOGG yerli arabamızın dün inovasyon haftamızla ilgili CEO'muz Gürcan Bey'in buradaki açıklamalarından da öğrendik ki 50'ye yakın startup projesinin bu proje yerli otomobilin içerisinde katıldığını öğrendik. Gurur duyduk ve son derece mutlu olduk. Bu ülkede güzel şeyler oluyor. Bu ülkede güzel gelişmeler oluyor. Gerek savunma sanayinde, gerekse diğer sektörlerimizde, elektronikte, tekstilde, makinede pek çok inovatif işler oluyor. Bizleri de farklı kılan inşallah geleceğe büyük hedeflerimizi koyduğumuz büyük hedefleri gerçekleştirecek bir nesli, bu vizyonu yetiştirecek akılların olduğunu görmek son derece mutluluk verici. O nedenle başlatan başkanımıza, devam ettirip onu upgrade eden, daha iyi noktaya getiren, daha genişleten ve de bu kadar çok ilgi görmesini sağlayan Pınar Başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Tabii sağ olsun bakanlığımız biraz önce İbrahim Başkanımız da Şenol Başkanımız da gayet net ve güzel bir şekilde ifade etti. Bakanlık bizim için en önemli kurum. Kendi paydaşımız, sorunlarımızı çözdüğümüz, akıl aldığımız, cesaret aldığımız, destek aldığımız bir kurum. O nedenle bu bakanlığımızın bizim timle, ihracat ailemizle olan diyaloğunu son derece güzel ve etkili kullanıyoruz. Sağ olsun hem Ruhsar Bakanımız hem de artık kardeş, dost, her şey güzelliklerle ifade ettiğimiz Tuna Bakanımızın bütün sektörlerimizin bu tür davetlerine icabet etmesi, onlarla birlikte olması, onlara cesaret vermesi, onların yanında olması son derece anlamlı. Bakanlığımızla tim olarak ve birliklerimizle birlikte ülkemizin ihracatının kısa zamanda ayağa kalkmasında çok büyük bir destek ve işbirliği gördük. Ne götürdüysek kabul gördü, ne anlattıysak çözümüne uğraşıldı. Bu çok verimli oldu ve bunların neticesinde de çok kısa zaman içerisinde toparladık. Ekim'de 17.3 milyar dolarlık Cumhuriyet tarihimizin en yüksek ihracatına ulaştık. Allah'a çok şükür. Kasım'da da iyi gidiyoruz. Aralık'ta da iyi gittik. Aralık'ta da iyi gidiyoruz. İnşallah bu ayda güzel bir ihracat için hep birlikte çalışıyoruz.
Bu bir akıl, bu birlikte yaratılan bir sinerji. Bunun altında bakanlığımız var, Sanayi Bakanlığımız var, Ticaret Bakanlığımız var, TİM var, Uludağ Tekstil, UKİP, Bursa Ticaret Sanayi Odası ve BEPKA ve BUTEKOM'un işbirlikteliği ve aklı var. Bir dayanışma var. Bu dayanışma kültürünü oluşturmak, bu ortak sinerji oluşturmak, bir amaç özelinde bir araya gelip bütün kurumların hepsinin bir koordinasyonu son derece anlamlı. Biz davaya inanmış, bu ülkenin geleceğine inanmış ve bu ülkenin insanına bir şeyler vermek adına bütün mesaisini harcayan buradaki kıymetli başkanlarla birlikte inşallah bu girişimci kardeşlerimizin projelerinin değer bulduğunu, sermayeyle birleştiğini, ülkemize fayda getirecek şeylere vesile olmasını bir kez daha diliyorum. Bakanlığımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Kıymetli Pınar Başkanıma bu güzel çalışmalarından dolayı bir kez daha yönetimine teşekkür ediyoruz. Katılımcılar, onlar bizim en büyük değerimiz. Geçen senenin %60 üstünde katılarak bugün bizleri son derece mutlu ettiler bu ortam içerisinde. Evet, destek veren, bu işin içerisinde olan, başlatan kıymetli kardeşim İbrahim Başkan'a, dostum Şenol Başkan'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. İnşallah amacımız bir, yolumuz bir. İnşallah bu ülkeye ve ülkenin sektörlerine, ülkemizin insanına faydalı işler olur. Bu nedenle bir kez daha kutluyor hepinize, şahsım ve Türkiye İhracatçılar Meclisi adına saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkan, biz de size değerli konuşmalarınız için çok teşekkür ediyoruz. Hem de aynı zamanda destekleriniz için.